Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sekizinci A Y T Çalışma Kitabı'nın geometri sorularını hep birlikte çözeceğiz. Evet, ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Bir doğruda açı sorusu. Bakın ne demiş? K F, K F, B L, C D kesişmeyen doğrular, yani para-, paralel doğrular bunlar. Şurası dik durumluymuş arkadaşlar. Burası dikse haliyle şuranın hemen yirmi beş derece olduğunu söyleyebiliriz. Özelliğimiz neydi? İki paralel doğru arasında bir tarafa bakan açılar toplamı diğer tarafa bakan açılar toplamına eşit. Haliyle yirmi beş ile yüz beşin toplamı elli beş ile alfanın toplamına eşit olacak. Yani yirmi beş artı yüz beş o da eşittir elli beş artı alfadan, alfa eşittir yetmiş beş derece olarak bulunur. Evet, ikinci sorumuzda A B C üçgeninde T noktası, yani şurası dış teğet çemberin merkezi denilmiş. A C dört birim olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ne? Şimdi arkadaşlar burada bir bilgi var. Dış teğet çemberin merkezi nedir? Onu bilmek gerekir. Dış teğet çemberin merkezi dış açıortayların kesim noktasıdır. Yani şunu şöyle doğrusal olarak uzattığımızda ve şuraya bir doğru çizdiğimizde bunların hepsi dış açıortay olur. Şöyle şuralarda buraya alfa diyelim, buraya alfa diyelim, buraya teta diyelim. Haliyle şurası, şurası alfa artı teta olur. Alfa artı teta. Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar. Şu dış açıyı görelim. Bu dış açı hangi iki tane açının toplamına eşit? Şu açıyla şuradaki açının. Haliyle orası da alfa eksi teta olur. Şimdi burada ne söyleyebiliriz? Burası önemli. Bakın alfa artı teta büyüktür. Yani şu açı büyüktür alfa eksi teta'dan. Böyle olduğu için arkadaşlar o zaman x, yani büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında e, küçük kenar vardır. X haliyle buradan dörtten büyük olacaktır. Alabileceği en küçük değer de beştir. Evet, üçüncü sorumuzda bir ikizkenar üçgeni iki eş parçaya ayırmış ve şu şekilde e, yapıştırmış. Dolayısıyla bize söylenen şey şu. Bakın burada B C on birim olarak verilmiş. Ona dikkat edelim. A bir T, A bir T mesela buraya X diyelim. A bir T, A iki K, A iki K oranı nedir diye soruyor. Yani şurası A bir T'ye A bir K iki oranı nedir? A bir K iki yani tamamının oranı. Şurası da Y olacak. Ee, bize sorulan şey şu arkadaşlar. A bir T yani X bölü A bir K iki X artı Y. Bu oranı bulmamız gerekiyor. Peki bakalım. Şimdi B C on verildiği için burası da buraya dik tam ortadan kesilmiş. O zaman buralar beş beş olacak. beş on iki on üç üçgeni olduğunu yakalıyoruz. Şurası alfa, şurası alfa, şurası beta, burası da beta diye isimlendirelim. Sonra yazalım. Bakın şurası beş, hipotenüs on üç, burası on iki, burası beş. Aslında bu kadar veriyi yazmamız bu oranı bize veriyor arkadaşlar. Şuradaki papyon üçgene dikkat edin. Papyon üçgen x'in y'ye oranı on üç bölü beştir. X'in y'ye oranı on üç bölü beştir. Haliyle x on üç k iken y beş k'dır. Yani on üç k artı beş k'dan doğru cevap on üç bölü on sekiz olarak bulunuyor. Doğru cevabımız Edirne'dir. Evet, dördüncü soruda aralarındaki mesafe on iki metre olan Filiz ve Peri elastik bir ip tutmaktadır. Yani şurası altı metre, burası altı metre. Ee, ipin ortasındaki Filiz ve Peri'nin doğrultusunda dik olarak iki metre yürüdüğünde, evet Ayşe Filiz ve Peri'nin doğrultusunda dik olarak iki metre yürüdüğünde, yani şöyle söylüyor, şurası on iki, bu buradan böyle iki metre yürüyor. Şunlar birbirine eşit. İkizkenar üçgen olur arkadaşlar. Şuralar yine burası dik olduğu için altı altı. Aradaki açı alfa oluyor. Eğer diyor Ayşe iki buçuk metre daha yürürse, şöyle gösterelim. Şimdi önceden şöyle bir açı vardı arada. Şurası on iki metreydi. Şimdi şurası iki metreydi dik. Burası altı metre, burası altı metre. Şöyle iki buçuk metre daha yürü, yürüdüğünde şu açının alfa cinsinden değeri soruluyor. Şuradaki açının alfa cinsinden değeri soruluyor. Onu şu şekilde bulalım hemen. Bakın. Öncelikle şu x'i bulalım. Pisagor'dan. X'in karesi eşittir altının karesi artı iki artı iki buçuk dört buçuk dört buçuk dokuz bölü iki karesi seksen bir bölü dört. Buradan hesap yaparsanız x eşittir on beş bölü iki yani yedi buçuk çıkar.
Şimdi şuna dikkat edin. Bakın burada iki birime altı birim, iki buçuk birime yedi buçuk birim gelmiş. Yani burada bir iç açıortay teoremi var. üç katı dikkat ederseniz. ikiye altı, iki buçuğa yedi buçuk. Yani şuralar açıortay olmak durumunda. Buna şöyle diyelim. Şu açı alfaydı önceden. Tekrar rengi değiştireyim. Şu açı alfaydı arkadaşlar. Şu açı alfa bölü iki. Şu açı da alfa bölü iki olur. Haliyle burası doksan eksi alfa bölü iki olur. Burası da doksan eksi alfa bölü iki olur. O zaman iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğu için bu alfa eksi doksan olur. Bu açıortay görevi gördüğü için burası da alfa eksi doksan olur. Haliyle ikisinin toplamı iki alfa eksi yüz seksen olarak bulunur. Diğer sorumuza bakalım. Evet, bir alan sorusu. Şunları hemen şöyle üçgene tamamlayalım arkadaşlar. Şu şekilde tamamlayalım. Oran var, onları da yazalım. A E'ye K diyelim. A E K. E C iki K. B F'ye M diyelim. F C iki M. Şöyle olsun. Şurası S bir ise burası da S bir olmak durumunda. Haliyle buraya on eksi S bir düşer. Şimdi tabanı bir birim olan üçgenin alanı on S eksi S bir ise iki birim olan yirmi eksi iki S bir olur. Haliyle burası da on ikiden yirmi eksi iki S biri çıkarırsam iki S bir eksi sekiz olur. iki S bir eksi sekiz olur. Buraya da arkadaşlar direkt ne düşmüş olur? Yarısı. Bakın iki M'e iki S bir eksi sekiz düşerse M'e yarısı düşecek. S bir eksi dört. Evet. Buradan S birden S ikiyi çıkarmamız istenmiş. S birden S ikiyi çıkardığınızda doğru cevap A seçeneği olarak bulunur. Çünkü S bir eksi S ikinin değeri S bir eksi dörttür. Bu çıkarma işlemini yaparsanız S birler birbirini götürür. Doğru cevap dört olarak bulunur. Evet, şöyle dursun. Altıncı sorumuzda bir beşgen vermiş. Ee, bu beşgenle ilgili beş tane öncül var. Bu beş tane öncülün kaç tanesi kesinlikle doğrudur diye soruyor.
Şimdi şöyle bir bilgi var burada. Dikkat edin. Açıortay kolu üzerinden açıortay kolu üzerinden kenarlara çizilen diklerin uzunlukları birbirine eşittir. Ben şöyle dik çizdiğimde şuradaki uzunluk A kadarsa o zaman buradaki uzunluk A kadar olur. Burası B kadarsa burası da B olur arkadaşlar. Şimdi şuraya dikkat edin. Şuraya dikkat edin. Bakın yine açıortay kolu üzerinden yine buraya dik çizmiş. Şuna dikkat edin. Burası A idi. Aynı şeyi şuradan yaptığımda ben burası yine A olacaktır. Evet. Şimdi bakalım şu açılar birbirine eşit simetrik olduğu için buraya beta diyelim. Buraya beta diyelim. Şurası alfa olsun. O zaman burası da alfa olsun. Şimdi arkadaşlar bir üçgende bakın buradan yükseklik çiziyoruz. Buradan da yükseklik çiziyoruz. Bu yükseklikler aynıysa bu üçgen bir kere ikizkenar üçgendir. Bakın yükseklikler aynı. Burası da A. Mavi olan uzunluk da A. O zaman şurası taban açısı bunun alfa olduğu için bunun da alfa olacağından burası alfa eksi beta gelir. Alfa artı beta zaten doksan derece. Alfa artı beta doksan derece olduğu için burası iki beta olur. Çünkü iki beta olduğunda burası doksan, alfa artı beta gelecek. O zaman burası da iki beta olur. Haliyle şurası arkadaşlar alfa eksi beta gelir. Evet. Bütün kenarları bulmuş olduk. Şimdi bakalım öncüllerin hangisi doğru hangisi yanlış. E A A C'ye eşit. E A şurası bakın E A A C'ye eşit. Evet, ikizkenar üçgen olduğunu söylemiştik. Bu öncül doğru. D C paraleldir E A'ya. Şimdi D C yani şurası paraleldir E A'ya. Bakalım şuranın arkadaşlar toplamı doksan derecedir. Onu şöyle farklı bir mürekkeple göstereyim ben size. Şurası bakın. Şurayı topladığınızda alfa artı beta çıkar. Alfa artı beta doksan dereceydi. Haliyle burası da doksan derece olduğu için bu doğru bu doğruya paralel olur. İkinci öncül de doğrudur. Evet. C A B açısı C A B açısı C A B iki beta C A B açısı eşittir. D E C açısının iki katıdır. D E C görelim. D E C'nin iki katıdır. Doğru, bakın burası beta. O zaman üçüncü öncül de doğru.
D C E açısı, D C E açısına bakalım. D C E açısı alfadır. C E A açısına eşittir. C E A açısına eşittir. Evet, doğru. Çünkü şurası alfa eksi beta, burası da beta. İkisini topladığınızda alfa olur. Bu da doğrudur. Beşinci öncüle de bakalım. D E C açısı, D E C açısı yani beta, D E C açısı beta eşit midir A C B açısına? A C B açısına bakalım. A C B açısı alfa eksi beta'dır. O ona eşit değildir. Yani dört tanesi doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, A B C'de bir yamuk. A B D C'ye paralel on beş derece verilmiş. Şurasının da on beş derece olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yamuğun alanı bize sorulmuş. Şimdi buradan şöyle bir dik indiğimde burada bir üçgen oluşur. Arkadaşlar şuradaki üçgeni bakın şöyle uzattığım zaman şu şekilde yazdığımda bu üçgenle bu üçgen eş olur. Yani şuradaki alanı buraya taşımış oluyorum. Dolayısıyla bu bir artık dikdörtgen olmuş oluyor. Dikdörtgen olmuş oluyor. Şurası direkt yetmiş beş derece olarak söylenebilir. Evet. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde hatırlayın, on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde şuradan bir dik inersek arkadaşlar bu hipotenüsün dörtte biriydi. Yani şuradaki alan iki olur. dört çarpı bir bölü ikide. Haliyle bu alanla bu alan birbirine eşit olacağı için alan şu alandan bahsediyorum. Haliyle bu yamuğun alanı dört olarak bulunur. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Bir paralel kenar verilmiş. A C şurası, şu doğru. E B'ye paralelmiş. O zaman şuradaki papyon üçgenden benzerlik oranının altı bölü sekiz yani üç bölü dört olduğunu bir kere söyleyebiliriz. Haliyle burası üç K ise burası dört K'dır. Bunu söyleyebiliriz. Şurası mesela üç A ise şurası dört A'dır. Yani burası yedi A olarak bulunur paralel kenarda. Şimdi şuradaki papyona bakalım arkadaşlar.
Buradaki papyonda da benzerlik oranı yedi bölü üçtür. yedi bölü üç benzerlik oranı eşittir x bölü altıdır. X buradan on dört olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet, kenar uzunlukları altı birim ve on birim olan birbirine A, B, C ve D noktalarında bağlı hareketli çıtaları önce şekil birdeki gibi dikdörtgen olacak şekilde masanın üzerine yerleştiren Umut, daha sonra A B'yi sabit tutup ve bunu sağa sola kaydırıyor. A birim kaydırıyor. Yeni oluşan paralel kenarın alanını veren bağıntı hangisidir diye sormuş. Şimdi şu uzunluk değişmeyeceği için on. Şuradan şöyle bir dik alalım. Arkadaşlar burası A kadar olur. Burası altı eksi A kadar olur. Evet. Çünkü A birim kaydırdığı için bu sapma A olacaktır. Şuradaki yükseklik yüz eksi A karenin kareköküdür. Bu yükseklikse tabanımızda nasıl olsa altı, altı çarpı karekök içerisinde yüz eksi A kare bu oluşan paralel kenarın alanını bize verir. Yani doğru cevap D seçeneği olarak bulunur. Şekil birde verilen yeşil ve sarı renkte iki özdeş kare kağıt üst üste konularak şekil ikideki gibi kesiliyor. Daha sonra küçük parçalar üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk olmayacak biçimde şekil üçteki gibi yapıştırılıyor. Uzunluklara bakalım. üç ve on vermiş. Şimdi bakın burada şurası alfa olur. Şurası dik. Şurası da beta olur. Haliyle bunu kestiğimiz zaman iki şekil tabii ki özdeş olacak arkadaşlar. Haliyle şurası alfa olur. Şurası beta olur. Şurası alfa olur. Şurası beta olur. Şimdi burada alfanın karşısında üç olduğu için şu A E üç birimdir. Haliyle şu uzunlukta on birim olacağı için yani beta'nın karşısı o zaman E C'nin yedi birim olması gerekir. Aşağıdaki adımlar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. O merkezli bir çember çizeceğiz. Onu şöyle yukarıya biraz alalım. Şurada çizelim. Evet, O merkezli bir çember çizdik. Şöyle. A B C noktalarını işaretleyeceğiz. Üzerine A B C'yi işaretleyelim. Şurası A olsun. Burası B olsun. Şurası da C olsun. Bu O merkezli çember. Evet. B A O açısını çizelim. B A O. Şöyle arkadaşlar.
Şu şekilde çizdik. Şurası yirmi beş derece. O C B açısını çizelim. Şu O'yu biraz içeri alalım. Şekil anlamında. Şöyle olsun. Şekil daha düzgün olacak. Şöyle çizdik. Evet. Şurası da otuz derece. Burası alfa. Haliyle çevre açı olduğu için şu yay iki alfa olur. Bu merkez açı olduğu için burası da iki alfa olur. Ve şuradaki muz kuralından alfa artı elli beş o da eşittir iki alfadan, alfa eşittir elli beş olarak bulunur. Bize sorulan A O C açısı yani iki alfa olduğu için doğru cevap yüz on olarak bulunacaktır. Evet. Şimdi A B C dik üçgeni verilmiş. Şu açıyı hemen yazayım o zaman ben. Direkt olarak doksana tamamlayacağız. Yani elli dört derece. Arkadaşlar şöyle bir özellik vardı. Çembere dıştan çizilen teğetlerin oluşturduğu açının iki katı, yani şurası o açıyla bütünlerdir. Yani şu açı elli dördü yüz seksene tamamlayacak bu yayın ölçüsü. O da yüz yirmi altı derecedir. Bu alfa çevre açı olduğu için yüz yirmi altının yarısını görür. Dolayısıyla doğru cevabımız altmış üçtür. Evet, A C çaplı çember verilmiş. A C çaplı çember verilmiş. Onu da şu şekilde ifade edelim. Şimdi ben eğer şurayı şöyle birleştirirsem arkadaşlar, çapı gören çevre açı doksan derece olacağı için şurası kırk beş gelir. Haliyle eğer beşe x düştüyse, bakın bu açıortay dikkat ederseniz, beşe x birim düştüyse ona iki x birim düşecek. Ve Pisagor'dan ben bu x'i rahatlıkla bulabileceğim. on beşin karesi iki yüz yirmi beş eşittir x kare artı dört x karedir. Buradan iki yüz yirmi beş eşittir beş x kareden x kare kırk beş gelir. X de üç kök beş gelir. X'in değeri üç kök beş olarak bulunur. Evet, O C D noktaları doğrusal. O C yani şurası A, şurası A'ymış. Şekil birdeki O merkezli daire biçimdeki kağıt merkezinden bir birim uzaklıkta. Şurası bir birim. Merkezinden bir birim uzaklıktaki A B boyunca katlandığında şekil ikideki gibi görünüyor.
Buna göre O D kaç birimdir diye soruyor. Bu simetrik olduğu için burası da A artı bir olacaktır arkadaşlar haliyle. Şurası merkez olduğu için bu uzunluk bu uzunluğa eşit olur. Yani iki A neye eşit olur? A artı ikiye. Buradan A eşittir iki olarak bulunur. Bize sorulan O D yani iki A'dır. O D iki A'dır. Haliyle cevabımız da dörttür. A B çaplı çem, e, yarım daire ve bir dikdörtgen verilmiş. Şurası A, şurası A, şurası da B olsun. Yine çapı gören çevre açı doksan derece olduğu için şöyle birleştirirsek şu açı doksan derece. Burası dik. Burada öklit var. Yüksekliğin karesi eşittir taban parçaları çarpımı A çarpı B. Dolayısıyla bize de bu mavi dikdörtgenin alanını sorduğu için o mavi dikdörtgenin alanı da A çarpı B'dir. Yani doğru cevap otuz altıdır. Arkadaşlar bir küp verilmiş. Şuradan direkt iz düşümü alalım aşağıya. Dik bu. Tabana dik olur. Ve şurayı birleştirelim. Evet, burada bura dik. Şurası iki. Burası beş. Burası üç. Burası beş. Şurası kök otuz dört Pisagor'dan. yirmi beş artı dokuz. Tekrar şuradan Pisagor'dan, şu üçgenden Pisagor'dan kök otuz dördün karesi, otuz dört artı beşin karesi, yirmi beşin karekökü bana verilen sorulan A E uzunluğunu verecek. O da kök elli dokuz olarak bulunacaktır. Evet, O noktası A B C D dikdörtgeninin ağırlık merkezi. Burada paralellikleri vermiş. Arkadaşlar bu aslında bir kare olmuş oluyor haliyle. Hepsi altı, altı, altı şeklinde geliyor. Evet, şurası kesilip şöyle katlandığı zaman şekil ikideki gibi görülüyor. A noktasının A noktasının D üssü noktasına olan uzaklığı sorulmuş. Bunu da şöyle gösterelim. Şu uzaklık soruluyor bize arkadaşlar. Bu uzaklığı bulmak için şuradan bir dik inelim. Şimdi şuradaki açı altmış derece. Şurası altı zaten. otuz altmış doksan üçgeninden doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı yani şurası üç olur. Haliyle burası da üç olur. Şurası üç kök üç olur. Evet. Buradan direkt şöyle yapalım. Şurayı da birleştirelim. Şöyle. Bakın burada bir dik üçgen oluştu. Bir dik üçgen oluştu. O üçgeni şöyle tarayayım ben size. Sarıyla bakın şu üçgen dik üçgen. Onu isterseniz şuraya çizeyim o dik üçgeni. Şöyle.
Şöyle oldu. Şurası üç kök üç. Burası üç kök üç. Şimdi biz şurayı bulacağız. Burayı bulabilmek için arkadaşlar şurası dikkat edin üçtü. O zaman şurası da üç, şurası on iki oluyor. Evet, buradan Pisagor yaptığımızda yüz kırk dört artı dokuzdan karekök yüz elli üç olur. Tekrar bir Pisagor daha yaparsak yüz elli üç artı yirmi yediden yüz seksen, yüz seksenin karekökü altı kök beş o uzunluğun değeridir. Yarıçapı altı santim olan bir yarım daire bükülerek e, elde edilecek koninin hacmi sorulmuş. Şöyle. Şu yarım daire. Evet. Yarıçapı altı birim. Şimdi bunu büktüğümüzde şöyle bir koni oluşuyor arkadaşlar. Yarıçapı R, yüksekliği H. Haliyle şuradaki çevre şu yarım yayın uzunluğuna eşit. Yani iki pi çarpı altı bölü iki eşittir iki pi r. Buradan ikiler gider, pi'ler gider. R eşittir üç çıkar. Evet, şura üç. Şurada ana doğru dediğimiz şu kısım oluyor altı. Haliyle şurası üç kök üç olur. Pisagor'da. Evet. Bunun şimdi hacmini bulalım. Taban alanı dokuz pi. Yüksekliği üç kök üç bölü üç. Evet. Buradan şu üçler gidecektir. Doğru cevap dokuz kök üç olarak bulunacaktır. A B C D dikdörtgeni şeklindeki bir hareketli levha E ve F noktalarından yerden iki birim yükseklikte tutturulmuştur. Şekil birdeki gibi levha yer düzlemine paraleldir. A D altı verilmiş. Ee, birbirlerine eşit şunlar. Şuralar birbirlerine eşit verilmiş. E B'de sekiz verilmiş. Buna göre sorumuz şu şekilde. Ancak rüzgar sebebiyle panel ok yönünde hareket ediyor ve A D kenarı yer düzlemine değiyor. Yukarıdaki verilere göre bu hareket esnasında levhanın taradığı hacim nedir? Önce bu dikdörtgen bir levha olduğu için arkadaşlar dönel silindir olacaktır. Önce açıyı bulalım. Kaç derece dönmüş? Buranın iki olduğunu soru söylemişti. Yerden yüksekliği iki. Şurası da bakalım kaçtı? O kenar dört. Evet, dikkat edecek olursanız şurası buraya dik olduğu için otuz derece döndüğünü görebiliyorsunuz. otuz altmış doksan üçgenidir çünkü. otuz derece döndüğünde bunun her birini zihninizde şöyle canlandırabilirsiniz. Bakın. Şöyle bir levha var.
Şu parçayı çiziyorum size, şurayı. Evet, bunun uzunlukları sekiz, altı. Şurası altı, şurası sekiz. Bu döndüğü zaman arkadaşlar şöyle bir dönel silindir oluşacaktır. Bunun taban yarıçapı sekiz. Yalnız bu otuz derece dönüyor. Yani tamamını bulup on ikide birini alacağız. otuz derece üç yüz altmışın on ikide biri olduğu için. altmış dört pi çarpı yükseklik, yani şurası altı bölü on ikide bir. Burası otuz iki pi çıkar. Aynı şekilde, aynı şekilde şurayı da döndürdüğümüzde bunun taban yarıçapı dört olur. Taban alanı on altı pi. Yüksekliği yine altı. Bu da otuz derece dönecek haliyle. Bunun da on ikide biri sekiz pi yapar. Toplam taradığı hacim on iki pi artı sekiz pi'den kırk pi olarak bulunur. Yine bir şöyle çember çizelim. Yarıçapı dört birim olan kürenin, yarıçapı dört birim olan kürenin, şöyle küre, merkezinden üç birim uzaklıkta, şöyle merkezinden üç birim uzaklıkta, şu merkez, şurası şöyle üç birim. Yarıçapı bunun dört birimmiş arkadaşlar. Yani şura dört. Haliyle şurasına R dersek on altı eşittir dokuz artı R kareden R eşittir kök yedi bulunur. Bunun kesilmesiyle oluşan kesitin alanı, şu kesitin alanını soruyor. Pi r kareyi soruyor yani. Pi çarpı R'miz kök yedi olduğu için karesi yedi olacak. Evet, doğru cevap yedi pi olarak bulunacak. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.